Yeni bir silah videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte silahımı tanıtacağım. Yeni bir silah aldım. Gördüğünüz gibi 10 lira. M337 yazıyor. Bu silah çok güzel atıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel yani. Anlatmaya gerek yok yani. <laughs> Size birazcık silahımdan bahsedeceğim. Bu videoda çok güzel şeyler olacak aslında. Yavaştan ben bir oyun videolarına geçeceğim. Eğer kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız oyun videoları çekmeye başlayacağım. Artık böyle şeyler umursamayacağım. Yani böyle kalitesiz videolar çekmek benim de hakkım değil. Sizin de yeriniz değil. Silahı göstereyim size. Yani gördüğünüz gibi çok güzel silah. Bu silah 10 lira. Yani güzel. Çok da sert atıyor. Çok da güzel. Çekmeli mekmeli. Hatta. Size bir çekme şeyini göstereyim. Size bir çekme şeyini göstereyim. Böyle. Anladınız? Boncuk varmış. <clears throat> Yani silahım bu kadar. Anlatılacak bir şey yok. Çok güzel de atıyor hatta. Çok da sert atıyor. Umarım bu videomu beğenirsiniz ve kanalıma abone olmayı unutmazsınız. İzlenme sayısı eğer 1000 ulaşırsa yeni bir tane daha çekeceğim. Silahlara meraklı insanlarsanız böyle şeyler çekebilirsiniz.